Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bizim mahalledeki köpekleri izleyeceğiz. Havlamalarını falan. Hüşt! Hüşt!
Hoş. Hoş.
Hüşt!
Hoş. Hoş.
Bu galiba biraz havlamıyor.
Ha, Yusuf'tan
Neyse.
Ee, Ali Say.
geldiler.
Ahmet'in neresindeydik?
Hüşt! Hüşt! Hüşt!
Ahmet arkamda kız var yerim Hoş.
Gel.
Ahmet kabadayı geliyor.
Pıştı mı pıştı.
Ahmet kabadayı geliyor asker.
İsmail.
İsmail. Hala açtın mı?
Çok uğraşmışım be. Burada da bir köpek vardı.
Hadi.
İnşallah bizim bahçededir belki.
Galiba benim köpekler. Ahmet sonuna kadar saldırıyor.
İsmail. Evet arkadaşlar, beni takip et etmiyorsanız lütfen takip edin. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ahmet size açıklama kısmındaki kişiyi takip edin.
Arkadaşlar açıklama kısmındaki kişiyi takip edin lütfen. Orada köpek yok. Demek ki Sedat bizim orada.
Galiba. Hemen gidelim.
Gidelim. Aa, Mazi.
Aa nerede?
Mazi.
Bizim kedi mi?
Bizim kedi.
Bir çağıralım ya.
İşte Mazi.
Mazi gel pisi pisi pisi.
Mazi gel. Yok yok, bizim Mazi değil, bizim Mazi değil. Yok, bunun göz, gözü kör. Yok abi, bu bizim kedi değil, bırak. Bizim kedi galiba içeride. Ne kameraya çakıyorsun lan? Git lan. Özür dilerim abi. Şöyle yapmak istemedim.
Ahmet sana çok güzel bir görüntü.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir köpek göstereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Aha işteler.
Eğer oradaysa aha işteler.
Aha bak neredeler. Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar bakın nasıl hemen geldiler. Gördüğünüz gibi gel hadi.
Gel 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 oğlum, gel oğlum.
Allah.
Gel. Gel oğlum. Arkadaşlar köpek gidiyor. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar bizim köpekler böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bir like atmayı unutmayın be. Hadi hadi. Görüşürüz oğlum.